O da olmuş değil mi?
Hı hı. O biraz daha ilerliyor. O zaman arkasından geliyor.
Böyle bir olayla uyandım. Yapma yapma. Saat altı elli civarlarında sağ şeritte minibüs yolcu indirirken kırmızı ışık yandı. Minibüs bekliyordu. Sol şeritten hızlı ilerleyen otobüs e, minibüse çarpmamak için ilk başta minibüse çarpıyor, sonra dükkana giriyor. Bir hasar, hasarımız var. Kaza sonrası ambulans geldi, polis ekipleri geldi. İnceleme başlatıldı.
Yaralılar vardı.
Bildiğim kadarıyla dört yaralı var, evet.
Şöyle olmuştu. Bunlar hep böyle kırılmış. Bunlar noktadan düştü. Cam.